O zaman bu röversi panelini çekelim mi? Evet. Revers panelini çekelim. Tamam, röversi açık. Çıkmak üzere bana. Önceden tamircilik yapıyordum, dükkanım vardı. Yani bu mesleğe 14-15 yaşından beri devam ediyorum yani. Ambulans tamirleri, motor, yürüyen aksam, balata. Yani ambulansla ilgili çıkabilecek bütün arızalara bakıyorum. Hasta kabini dahil. İşte yavaş yavaş Adıyaman'da kurduk. Adıyaman'da sonra deprem olduktan sonra Karaman'a geldim. Karaman'a kurduk, sağ olsun İl Sağlık Müdürümüz burada destek verdi bize. Ali Sağlık Müdürü Başkanımız da destek verdi. Burada bir atölye kurduk. Bütün malzemeleri de aldık. Şöyle söyleyeyim, dışarıya vereceğimiz parayı kendimiz artık para vermeden ücretsiz bir şekilde ambulansları tamir ediyoruz. Bir balata değişimine sanayiye ve servise gönderdiğiniz zaman 1,5 saat sürüyor. Bizde 15 dakika sürüyor balata değişimimiz. Araç daha çabuk hazır, faal duruma geliyor. 6 Şubat depremine gündüzü bir ambulans arızalıydı. Adıyaman Gerger'in Tillo ilçesinde bir palet ambulansa tamire gittim. Tamiri bittikten sonra gece saat 1'e yakındı eve geldim. İşte yemek yedik. Yatmak için hazırlanırken deprem başladı. Ben, hanım ve iki çocuğum uyanıktık. Dördümüz beraber bir odaya koştuk. Çocukların olduğu odaya koştuk. Çocuklarla beraber yatakların arasına, bazaların arasına geçtik. Deprem durmadı. Yani duvarın yıkıldığını, peteklerin dışarı gittiğini, her şeyi gördük. Evin yan döndüğünü, en son Kendimize geldiğimizde yan taraf komşumuz projektörü tutmuştu. O şekilde bize bu tarafı doğru gelin diyordu. Biz 5. kattaydık. Zemine inmiştik. Yani benim binada yaşayan arkadaşlarım, komşularım hepsi rahmetli oldular. Biz oradan çıkar çıkmaz çocuklarıma, aileme kavuştuktan sonra atölyeye geçtim, toplanma alanına geçtim ve atölyedeki yedek ambulansları hemen çalıştırıp hazır duruma getirdim. Gelen ekiplere verip sahaya sürmeye başladım. Bir yaralıyı da kurtarsalar ne mutlu bize dedik. O şekilde bir çalışma devam ettirdik. Ben hemen hemen şunu söyleyebilirim. 7-8 ay ben atölyeden dışarı çıkmadım. 50'ye yakın yeğenlerim, hanımın akrabaları. Yani çoğu ailece gittiler. Geride kimseyi bırakmadılar. Çokunu aldı, hepsi gitti. Akrabalarımın enkaz altından ölülerini çıkarttılar. Hiçbirinin mezarına bile gidemedim. Çünkü ambulans daha öncelikli dedik. Hayat kurtarsın dedik. Hiç yoksa ölene bir şey yapamayız ama yaralıya bir faydamız olur diye oradan çıkmadım dışarı.